Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün e, yeni gelen haritalardan biri olan Buhar Cephanesi'nde Livik'te oynayacağız. Şu an görüyorsunuz Livik Buhar Cephanesi kurulu ama olmadı. Niye olmuyor? Heh, tamam oldu. Şimdi yine bir değişen yok. Bir tek amblem buldum. Bir tane aldım. Sorun yok. Hemen giriyoruz. Şimdi maçımız başlıyor. Maçımız başlıyor şimdi hemen. Bu arada yakışıklı mıyım? <laughs> Abi birileri hep nerede yaşıyorsun diye soruyor. Arkadaşlar ben nerede yaşıyorum biliyor musunuz? Ben e, Samsun'da yaşıyorum. Evet, Samsun'da yaşıyorum ben. Şimdi koyduk. Bam diye böyle sıkacağız adamlara. Şimdi kameramı kapatıyorum. Maça geçeceğiz. Görüşürüz. Bam. Hemen şimdi maçımız başlıyor. Etkinliğe mi atlasam diye düşünüyorum ama şuraya atlayacağım ben. Orada bazen fişek mişek çıkıyor. Hemen atlıyoruz. Atladık. İyi işaret atamamışım ama olsun yine. Bir şey olmaz. Yo, iyi işaret atmışım. İndim şimdi. Hemen giriyoruz. Şimdi geldim buraya. Şuraya bir geçeyim. Hemen başla. Şimdi yukarı şuraya dokunduğumda bir tanecik U M P attı bu seferlik. Şimdi arkadaşlarım hemen gidelim. Nereye gidelim? Şöyle bir yer iyi. üç yüz metre bir şey olmaz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like şu an çok önemli değil ama abone olmanız beni gerçekten çok mutlu ediyor. Lütfen abone olun. İlk videom o kadar çok fazla izlenmemiş. Bunun daha çok izleneceğini e, ümit edip çektim. İnşallah izlenir. Ya. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın lütfen. Çok ihtiyacım var şu anda. Vural abiyle tanışmak istiyorum ama biraz olmayacak gibi duruyor. Bilmiyorum ne olacağını, gerçekten bilmiyorum. Allah yukarıda, Allah büyük. Bakacağız. Adam var.
Evin içinde de adam var. Aldım. Güzeldir. Tamam, sorun yok. Loot'unda adamın. Adamın loot'u güzel. Hemen M dördümüzü de bulduk ama bir üç x üç x var mı? Yok. Tamam, altı x olabilir o zaman. altı x güzel ya. Bunda güzel de üç x daha güzel bence. Ondan demiştim ben. Pala var. Pala desenim var ama gerek yok şu anda. Şuradaki loot'a da bakacağım be. Hemen gidiyorum şu anda. Arkadaşlar tekrar ama tekrar dile getiriyorum. Abone olmayı unutmayın. Bugün saat e, dokuz buçukta bu video yayınlanacak. Bu arada kaçırmayın hiç videoyu. Bundan sonra bir video daha gelecek. Bu video dokuz buçukta yayınlanacak. Şu an saat dokuz. Şöyle göstereyim. dokuzu beş geçiyor saat. E, dokuz buçukta bu video yayınlanacak ve e, dokuz kırkta da ya da onda, dokuz kırk veya onda şey gelecek. Shorts videosu gelecek bir tane. Onu da söyleyeyim. yüz yirmi mermi aldım. M dört'e. Yani azıcık da şunu alalım. yedi altmış birazcık şuna çektim. Tamamdır. Sorun yok. Okey. Şimdi iki yüz metre gideceğim ama araba var. Evet. Arabayla iki yüz metre gideceğim. Gelecek zamanlarda YouTube'dan kazandığım para ile ya da kendi param ile, yani okulda yemeyeceğim, içmeyeceğim, sizin için video çekmek için ve çekilişler için kendi okul harçlığımdan yatıracağım. Yani gerçekten ben kendi hesabıma da böyle yapıyorum. Yani genelde ama kendi hesabıma çok fazla yatırmıyorum ben. altı yüz ücreti falan filan işte. Ben de sizin gibi öyle azar azar çıtırlık. Mesela bir tane onlu kutu açabilmek için yüklüyorum. Adım sesi duyabiliyor muyum diye baktım ben. Çıtırlık koyuyorum içine azıcık. Bir tane basıyorum. Ondan da çıkmıyor zaten şansına. Şuraya drop attı bir tane, oraya gidelim. Hmm, sekiz metre ilerliyor. Tamam, bir şey olmaz.
İyi aldık. Adam bir anda çıktı. Hiç <laughs> beklemiyorum. Neyse hadi bakalım drop'a gidiyoruz şimdi. Allah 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 Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Vural abiyle tanışmak istiyorum. Ama çok zor. Gerçekten çok zor. Arkadaşlar sizden tek bir istediğim var. Yorumlara Vural abiyi etiketler misiniz? Kanalıma abone olup bir de Vural abiyi yoruma etiketleyenler var ya. Adamın hasıdır abi. Hası yani ya. Adamın dibisiniz ya. Ben sizi yerim ya. Adam gördüm ama gitti. Çok sekti la. Çok sekti ya. Şuradan bir üç x gelse de. Şimdi gidiyorum hemen drop'a. Şöyle bir adam yakın gelse oynanır. Yakında adam varmış. Şu kayada da adam var. Drop'a bakalım bakalım. Hamas geldi. İhtiyacım yok Hamas'a. Aldım. Şu altı x'i bir değiştirmem gerekiyor. Arkadaşlar birinci maçımız şu anda iyi gidiyor. İnşallah ölmeyiz. Şu ağzımızı açmayalım da. Allah yukarıda bence win alacağız. Nerede bakalım adam? İşaret atsalar göreyim de. Rush atıyorum adama bu arada şu anda. Kayının orada diye düşünüyorum.
Ağacı hemen çekeceğim bir. Nerede? Allah Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Hayır ya. Abi yapma. Pusmuş ya. Üç numara. Nasıl beni kanka? Aa, o da bayılmış. Ya abi pusucusunuz ya. Arkadaşlar gel de bunlara ne yapmış ama ya.
Don't give up.
Ya vallahi ya.
Your teammates can still recall you.
Gel de bunlara ne yapma şimdi ama ya. Adamlar sinirimi bozdu ya. Neyse. Hadi bakalım çağıracak mı o bize? Arkadaşlar ikinci maçımız da WoW olacak. Canlı yayınlara da gireceğim bu arada, onu söyleyeyim. Canlı yayın açacağım. O da ne zaman, hemen tarihini belirleyelim. Bu salı günü canlı yayınımı açıyorum. Gelmek isteyenler gelsin. M yirmi dört kendine güvenen varsa gelsin arkadaşlar. V S atalım. M yirmi dört güvenirim ben çok kendime M yirmi dörtte. İyi de oynarım. Bir V S var aklımda, onu yaparız. Şuradaki şey eklerim. Benim bir tane silahım var. Tamam. Bir tane silahla silahla şey bekleyeceğim. Drop. Hadi bakalım arkadaşlar. Gün geliyor mu? P doksan verdi. Güzel. Tamam. Bize bunlarla gel. Oo, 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 oo. Bir yanlış tuş yüzünden yerimizi belli ettim ha. Ya benim ya. Ya ne yapayım Kürşat Allah için ya. İki numara. Şu anda şaşırdım şu an, ne yapacağımı şaşırdım. Harbiden şaşırdım ya. Şurayı verdi alana. Gidiyoruz. Ne yapalım?
Salı günü canlı yayın arkadaşlar. Beğenirseniz salı günü canlı yayınım var. Gelin bugün birazdan atacağım V S'yi birlikte atalım. Birazdan M yirmi dört V S geliyor, evet. İyi oynayan, kendine güvenen varsa hem e, klana gelsin hem de V S gelebilir. Klanımızda her gün oynuyoruz bu arada P U B G. Hoşuna gidenler gelebilir. Bu çocuk Kuzey mi? Lan bu benim arkadaşım gibi. Bu benim es- arkadaşımın eski adı ha bu benim. Ne kolsuz bir şey çıktım la ben. Çok sinsi çıktı ha oradaki. Allah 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 Allah. İyi sıktı, iyi sıktı, iyi sıktı. Kitlemem gerekiyor şurada bir. Kitim yok. Mükemmel. Tamam, şurada bir enerji içeceği deneyeyim. Rush atacağım. Ama diğer taraftan. Hayır, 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 hayır. Hayır ya. Üf, rush attığımız için öldük. Maalesef çıkacağız maçtan. Çıktık. Şimdi hemen M yirmi dört V S'si geliyor arkadaşlar. Hemen geliyor. Gördüğünüz gibi oriter oldum. Üçlü öldürüşümü de aldım. Güzel. Arkadaşlar aranızdan birine Godzilla çekilişi ve R P çekilişi olacak. Onlar ilerleyen zamanlarda elli abonede ve yüz abonede olacak. Godzilla elli, R P yüz abonede olacak. Onu söyleyeyim. Kendim de R P açacağım ama R P'nin son haftasını bekliyorum. Böyle tam R P'yi fulleyeceğim, ondan sonra açacağım, tak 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 alacağım böyle hepsini. Çok eğlenceli olacak. Godzilla çekilişi olacak. Benim Godzilla'm var zaten. Çocuk altı yüz U C'lik Godzilla çekilişi olacak. Tabi bunun için biraz hızlı olmanız lazım çünkü bitiyor. Bitiyor. Çok az kaldı bitmesine. Şöyle geleceğim. Paşa paşa vereceğim U C'nizi. Ee, siz de hemen alacaksınız. Hemen şimdi ikinci V S'mize yani M yirmi dört V S'sine geçiyorum. Onun için de buraya M yirmi dört yazmam gerekiyor ki ben de varım zaten. Ben hep oynuyorum. Burada görüyorsunuz her keskin bir iki M yirmi dört yazana Bastıktan sonra birazcık bekliyoruz. on saniye kadar. on beş saniye kadar. Şimdi bu maç bulacak ve girecek. Girince ben başlayayım o zaman. Arkadaşlar şimdi başladı V S'miz. Adam orada. Ben sıktım ama o beni daha iyi yerimden vurduğu için aldı. Zıpladığı için vuramadık. Nerede adam? Göster de. Hiç göstermiyor. Tavan mı bekliyor la bu acaba? Yok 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 yok. Sıfırmış hain seni. Hayır. Tava attı arkadaşlar. Şimdi ben buna haddini bildireceğim ama. Görür bu şimdi, görür. Sinir oldum ha adama. Harbiden sinir oldum. Gerçek oynayışım başlıyor şimdi. Oha ama onu da kaçırma ama Kürşat yani. Tamam şu bir o zaman. Başlıyoruz. Başlıyoruz. Şu bir. Hemen başlıyoruz. Korkmayın. Hayır. Aldım onu. dörde iki. Çok sorun değil. Aldı. Sorun değil. Hiç sorun değil. Ben bu adamı yeneceğim abi. Ben bu adamı yenmezsem bu gece gerçekten uyuyamayacağım. O yüzden ben bu adamı yeneceğim. Tamam. Şöyle yapalım o zaman. Bam. Hadi be. Hiç kaçırmam normalde ha. Adam sağlam ama. Sorun değil. Yok.
Aldı. Adam gerçekten sağlam bu arada, onu söyleyeyim. Oğlum. Çok takılıyorum. Gide bir yanlış tuşa bas bas olmaz. Gördüm seni, gördüm. Şu an altı üç. Bakacağız, daha maç bitmedi. Alamadım. Aldım, tamam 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 tamam. Hadi Kürşat, hadi Kürşat. Zıplayacak. Arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an çok konsantre olduğum <laughs> için konuşmuyorum. Adam iyi. Sorun yok adamda. Aldım onu da. sekiz sekiz şu an arkadaşlar, beraber. Ben maçı çevireceğim dedim. Adam beni kaç kere tavaladı ama gördünüz. Sorun yok. Şu anda yine aldım. Şu an öndeyim. Çok iyiyiz. Sizin teşekkürleriniz sayesinde, yani tebrik ederim demeniz sayesinde tamam, tava attı. Beraberim şu an. Beraber. Arkadaşlar şu oyunda birbirinize tava atıp elinize ne geçiriyorsunuz? Ben şimdi size bunu sordum. Adam arkasından da tava attı. Hemen.
Aldı yine iki fark açtı. Adam beni yendi ama çok bence adi bir şekilde yendi bence. Yani adam ne bileyim ya. Son sevinçleri aldığını düşünsem. Evet. Adam adilik yüzünden kazandı. Ben bir şey demiyorum. Tebrik ederim yine. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşüyoruz. Öptüm. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Videolardan haberdar olmak için de bildirimi açın.